Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ankara-Elmadağ arası bölgesel tren seferlerinin yirmi bir Mart'ta başlayacağını duyurdu. Günde altı sefer yapılacağını belirten Bakan Uraloğlu, Ankara-Elmadağ arası ulaşımınsa kırk dakikaya düşeceğini söyledi.
Ankara-Elmadağ Bölgesel Treni yola çıkacak, günde altı seferle vatandaşın ulaşımını kolaylaştıracak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ankara-Elmadağ arası tren seferlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Bölgesel trenin yirmi bir Mart'ta ilk seferine başlayacağını belirten Bakan Uraloğlu, vatandaşlarımızı demir yollarının konfor ve güveniyle buluşturmaya devam ediyoruz dedi. Ankara-Elmadağ Bölgesel Treni her gün Ankara'dan altı on, on iki yirmi beş ve on yedi kırk saatlerinde, Elmadağ'dan Ankara'ya ise yedi yirmi, on üç otuz ve on sekiz elli beş saatlerinde hareket edecek. Trenin toplam yolcu kapasitesi yüz otuz altı kişi olacak. Bölgesel tren seferleriyle Ankara'dan Elmadağ seyahat süresi kırk dakikaya düşerken tam parkur ücreti elli beş lira, diğer istasyonlar içinse kırk lira olarak belirlendi.